Deniz manzarasına karşı, göl manzarasına karşı inşa edilmiş ve at nalı şeklinde yapılmış. O zamanlarda televizyon yok, telefon yok. Tabii insanlar ne yapıyorlar? Tiyatrolarda zaman geçiriyorlar. İşte antik çağın en önemli eğlence kaynağı bu tiyatrolardı. Dramalar oynanıyordu, gladyatörler dövüşler yapıyorlardı, çeşitli dinletiler yapılıyordu, eğlenceler yapılıyordu. İşte antik tiyatro dönemin en önemli eğlence durağıydı. Şimdi beş bin kişilik bu tarihi antik tiyatroyu sizlerle beraber gezeceğiz ve ardından da limana doğru ineceğiz. Binlerce yılın yaşanmışlıklarını bugüne getiren tiyatro, muazzam yapısıyla gören herkesi büyülüyor. Binlerce kişinin tarihte gelip tiyatro izlediği bu dev yapı birkaç kattan meydana gelen sahneye sahipti. Kaunos Antik Kenti'ne girer girmez hemen bizi karşılayan Kubbeli Kilise'deyiz. Kubbeli Kilise milattan sonra altıncı yüzyılda inşa edilmiş olan bir kilise. Kaunos Antik Kenti tarihten itibaren bambaşka medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Antik Yunan dönemi, Roma, Bizans derken çağlar boyunca farklı medeniyetler gelmiş ve kendi mimarilerini inşa etmişler. İşte burası bir Bizans kilisesi. Milattan sonra altıncı yüzyılda tarihleniyor. Bizanslılar bölgeye hakim olduktan sonra kentin birçok noktasına kiliseler, şapeller, bazilikalar yapmışlar. İşte onlardan biri de Bizans kültürünü bugüne taşıyan onların Kubbeli Kilisesi. Bölgenin en ender mimariye sahip olan kiliselerinden biri burası. Kubbesi bu yapıyı ayrıcalıklı kılıyor. Diğer kiliselere bakıldığı zaman Kubbeli Kilise o dönemlerde yokmuş. Kubbeli Kilise'nin şu anda en dikkat çeken köşelerinden birindeyiz. Taban mozaiklerini görüyoruz. Aradan bakın binlerce yıl geçmiş olmasına rağmen taban mozaikleri çok iyi korunmuş. O dönemlerin en önemli sembollerinden biriydi bu mozaikler. Zenginliği, ihtişamı göstermek için özel yerlere hep bu şekilde mozaikler yapılırdı. İşte Kubbeli Kilise'nin mozaikleri de büyük bir oranda bugüne kadar sapasağlam gelmiş. Çeşitli böyle geometrik desenleri görüyoruz, yıldız desenlerini görüyoruz. O zamanların motifleri de böyleymiş. Dönemin el sanatları mozaikler olmuş. Ve şimdi bizi üç bin yıl öncesine ışınlayacak Kaunos Antik Kenti'nin o ihtişamlı giriş kapısından girdik ve aşağılara doğru, liman bölgesine doğru keşiflere başlıyoruz. Hemen Kente girer girmez inanılmaz ihtişamlı bir tarihin bizi karşıladığını görüyoruz. Hem sağımda hem solumda tarihten binlerce yıl öncesinden kalan yapılar var ve işte manzaramda da o mükemmel, harika Kaunos kentinin hem denizi hem limanı hem de Köyceğiz Gölü'nün suları karşılıyor bizi. İşte bu antik yoldan, antik liman caddesinden şimdi kentin alt kısmına doğru, yani deniz seviyesine doğru iniyoruz. Aslına bakarsanız bu kent ikiye bölünmüş diyebiliriz. Aşağı şehir ve yukarı şehir olarak. Yukarıda daha çok kiliseleri, hamamları, tiyatroları görürken aşağı kısma doğru indikçe de aslında bu bölgenin bir alışveriş merkezi olduğunu görüyoruz. Çünkü ticaret yapanlar limandan geliyorlardı. İşte bu liman caddesi üzerinde de birçok dükkan bulunuyordu. Bu dükkanlardan alışveriş yapıyorlardı ve arkamdaki o ihtişamlı giriş kapısından kentin üst kısmına doğru ilerliyorlardı.